Herkese merhaba arkadaşlar. Beyaz Show'dan bir tık daha samimi, YouTube'un en samimi show programı YouTube'da Para Var Show'a hepiniz hoş geldiniz. İnanmayacaksınız ama bu haftaki konuklarımız Bahar Candan ve Nihal Candan. <laughs> Hoş geldiniz, nasılsınız?
<laughs>
E, nasılsınız? İyisinizdir umarım.
İyiyiz.
İyiyim.
E, eğlendiniz mi e, çok e, gelirken?
Evet, sen çok komik birisin.
Teşekkür ederim. Metrobüsle geldik daha hızlı gelmek için. Hani yani şey yapmak istemedik sizi, hani trafikte bekletmek. Sorun olmadı umarım.
Evet, e, gerçekten şoför çok uzak bir yerde oturuyordu. Böyle hiç görmedim şoförü yani. Çok büyük bir araba.
Ben de şaşırdım evet ona. Şey, öğrenci akbili tabii şey, şey, neyse.
Çok samimi bir ortam.
Bizim programı ben daha önce izlediğinizi düşünmüyorum. İzleseydiniz büyük ihtimal gelmezdiniz buraya. Düşük bütçeli bir talk show programı. Sushi istemiştiniz sanırım. Ben e, menajerinizle konuştum. Melemene ikna edebildik. Tabii sizin bundan haberiniz yok.
<laughs>
Ee, işte muz, çilek falan aldık.
Evet, kivi de almışsınız. Benim kivi alerjim var.
Evet. İşte biz onu bilmiyorduk. O yüzden dedik ki tamam hepsini ben yerim.
Kasten adam yaralama. <laughs>
Hepsini ben yerim. Ee, beğendiniz mi ortamı bu arada? Güzel mi sizce?
Evet, güzel. Yani evet, biraz düşük bütçeli ama
Evet. Ya elimizden bu kadar geliyor. Öğrenci kafası gibi düşünün. Biz de kültür şoku yaşadık.
biz de öğrenciyiz.
Bu arada bence de YouTube güzel bir yer.
Öğrenci kafası.
Güzel bir yerdeyiz şu anda.
Ya.
<laughs> Et YouTube falan.
Evet, YouTube'dayız değil mi?
<laughs> In the house.
Evet. Beyler öküz gibi bakmayın abi. İşte bizim tabii ekip kültür şoku yaşadı biraz. Biz normalde böyle değiliz. Bayağı bir iç çatışma oldu.
<laughs>
Olmadı değil. Aramızda anlaştık. Dedik ki efendi duracağız ekip olarak. Çok zor oldu ama anlaştık.
Ne konuda anlaştınız? En çok sen mi konuşacaksın?
Yani
Öyle duruyor da çünkü.
evet, e, biz karşımızdakilerin güzel kız olmadığını düşünüp ona göre profesyonel olarak çalışacaktık ama ekipten anladığım kadarıyla böyle bir şey mümkün değil.
Aa, bence onlar da çok yakışıklılar.
Vallahi bence bunu söylememeliydiniz.
<laughs> Programa devam edemeyecekler.
Bence bunu söylememeliydiniz.
Bütün erkekler çok yakışıklı. Burasındaki erkekler daha çok yakışıklı.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi şakası bir yana. Kamera arkasında olan şeyleri bilmiyorsunuz ama bu iki arkadaşım diyorum. Hani her şeyi bir kenara bırak. Üç yıldır yalnız olmamı, yaptığım, girdiğim siteler olsun. Hepsini bir, bir kenara bırakın. Hakikaten ikisi de inanılmaz sıcakkanlı. Size yemin ediyorum ki kamera arkasını çekebilseydik, o kadar bütçemiz yoktu falan <laughs> görürdünüz.
<laughs>
Ben
Ya ben borç verirdim bakalım.
yok.
İşte kamera arkasını çekebilseydik o arabaya oturduğumda onlarla metrobüs falan, hani işin esprisi de dedim ki you marry with me falan. <laughs>
<laughs> True love falan oldu böyle kaç.
Dedim ki yani burası çok başka, öyle de değil. Dedim ki
Yo, what can I do sometimes for you dedin.
dedim ki bir dakika bir de toparlıyorum. Dedim ki bu insanlar taş gibi falan. Tamam öyle de demedim. Dedim ki
I say motherfucker.
ya öyle de demedim.
Ne dedin ya?
Dedim ki siz hakikaten iyi insanlarsınız.
Aa.
Hakkınızda kötü düşünen biri varsa ya da bu insanlar hani normal değil. Hepsini unutun abi. İnanılmaz alçak gönüllü, inanılmaz sıcak ve inanılmaz güzel güzeller falan.
Ya gel seni öpeceğim ya.
Beni mi?
Çok güzel konuştun.
Emin misin?
Çok güzel konuştun.
C- ciddi olamazsın. Beni öpecek şu an. Beni öpecek.
Ama sen beni öpmeyeceksin.
Ciddi olamazsınız ya.
<laughs>
Beni cidden öpecek. Tamam. Tamam. Diş fırçası falan.
E, Nihal bunu yapmak zorunda değilsin. Senin için ben de öpebilirim.
İkiniz beni öpseniz var ya. Şu an
Bahar bence senden biraz hoşlandı.
ben mi? Ben kararsız kalmıştım ama istiyorsan <laughs> hoşlanabilirim.
Yok, tipim değilsin zaten.
Allah seni patates kızartması yaptı.
<laughs> Öpeceğim diye çağırdım ama.
Öpmedi ki.
<laughs>
Böyle öpmedi. Değdi bir şey olmadı. Bir şey olmaz değil mi?
Ben ilk, X ışınları gönderdim.
Ha. Ben X ışınlarını aldım. Bahar sen öpmeyecek misin? <laughs> Ay şu an var ya.
<laughs>
Bütün emeğime değdi yani. Yaptığım her şey değdi.
Babamı kanalınızdan engeller misiniz? Bir baba kaybetmek istedim.
Friendship kiss yaptığımız için.
<laughs>
Friendship kiss.
Friendship. Ha, ha friendship.
Siz bu işte uzmansınız galiba.
O kadar cahilim ki. Bak aklım nereye gidiyor düşünün yani falan.
<laughs>
Siz abla kardeş aynı okulda okuduk demiştiniz bana içeride.
Hep.
Peki bir koruma kollama var mıydı aranızda? Mesela Bahar küçüktü galiba. Bahar'ı koruyup kolluyor muydun sen? Nasıl bir kardeşti Bahar senin için? Hep. Şimdi büyüdü artık da.
Bahar zor bir kardeş ama vazgeçilmezim yani hayattaki. En çok en çok yüzümü güldüren insan diyebilirim. Hani oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama Bahar'la yaşamak eğlenceli.
Gayet güzel görünüyor falan. Peki sen?
Hey brother, nı nı nı.
Nihal senin için nasıl bir abla?
<laughs>
E, ablam her zaman çok iyi birisi.
Evet.
Onu çok seviyorum. Okuldayken de o hep çok başarılıydı. Kolejde hep indirim sınavlarında birinci olurdu ve hep burslu şekilde okudu. Onu hep <laughs> zeki ve iyi bir iyi birisi olarak hatırlarım.
Ben de sizi zeki ve iyi insanlar olarak hatırlayacağım ve o yüzden telefon numaranızı verin, arada bir yazayım.
Biz de seni komik ve komik olarak.
<laughs> Ya sen ne diyorsun?
<laughs>
Ya şey ben yanlış anlamayın yani niye yani şey kötü bir amaçla değil. Normal telefon numarası.
Diyemem.
Evet.
Diye şey görür müsünüz?
<laughs>
Gerçi takip ediyorsun. Direkt üstte titreşim geliyor.
Ben seni takip ettim çünkü çok komik ve komik birisi. <laughs>
Teşekkür ederim.
Şu an Nirvana'dayım bildiğin yani.
<laughs> Hayallerini yaşatabildik.
Ağlamak istiyorum ama işte...
Mustafa, aslında biz hiç egoist değiliz.
Yani dışarıdan öyle gözüküyor hakikaten. Hani Instagram'a girdiğinde bakıyorum fotoğraflar çok güzel falan. Yani mekanlara bakıyorum, yanlış anlaşılma olmasın.
<laughs> Oo falan.
Mekanlar da çok güzel. Senin ters durduğun bir fotoğraf vardı mesela.
<laughs>
Çok hoşuma gitti.
Evet.
O zaten kenarda çıkar. Ee, yani diyorum ki ya bunlar nasıl insanlar falan. <laughs> Yani nasıl bir hayat bu? Ben...
Ya biz özgür yetiştirildik, özgür ruhluyuz. Yani ikimizin de bambaşka karakterleri var. Sosyal medyayı da istediğimiz gibi kullanıyoruz. Herhangi bir he- hedefimiz, bir şeyimiz yok. Sadece arkadaşlarımız görsün diye atıyoruz o fotoğraf.
Mustafa, düşün ki ablam ve babamın iş yerinde bir sürü personel var. Ben en çok ama en çok Sema teyzeyi seviyorum.
<laughs> Niye?
O bizim e, yemeklerimizi yapan kişi.
Sema teyzem ayrıldı.
Evet ve ben çok aldım, depresyona girdim. Ben aslında en çok onu seviyorum. Ben işletme müdürünü en çok sevmiyorum.
Ben de öyle.
Ya da ya da en çok ciro
Müdür adam göt adam.
<laughs>
yapan kişiyi sevmiyorum. En çok iyi menemen yapan kişiyi seviyorum yani.
Ulan keşke menemeni ben yapsaydım.
Anlıyor musun?
Yine Özgür'e yaradı ya.
<laughs> Biz en çok ablam, çok aslında insanları seviyoruz yani. İkimiz de hümanistiz.
Peki hümani, Hümanizm Derneği falan var mı? Nasıl geçebiliyorsun?
Evet.
Cidden öyle ama.
<laughs>
Yani benim bile hani bazen trollüyorum ama hakikaten ön yargılarınızı bir kenara bırakın abi. Bu insanlar hakikaten mükemmel insanlar.
Evet, ön yargılarınızı bırakın, yanımıza gelin, o zaman göreceksiniz.
Zaten bir insanı e, montajlı bir yayında izleyerek karakterini çözemezsiniz ya da başka bir şey.
Diyorum ya, o yüzden kamera arkasında görmeniz lazım diye.
Bu arada ben karakterimi doğru yansıttığımı düşünüyorum. Hani hiçbir e, programımdan pişman değilim. Onu da belirteyim ama hepsi bana çok şey kattı. Ama e, bu şekilde e, bazen insanların kafasında yanlış algılar oluşabiliyor. Gerçekten hani egoist bir tarafımız yok. Ben herkesle arkadaşlık ederim. Her yere giderim. E, çiğ köfteciye de giderim. İlk menemen yemişliğim burada değil. Hani Türkiye'de yaşıyoruz ve biz Türkiye'yi seviyoruz. <laughs>
İşte ben de size bunu söylemeye çalışıyorum. O yüzden yaptığınız yorumlara dikkat ederseniz çok sevinirim.
Hani Kardashianlara benziyorsunuz falan yazabilirsiniz. <laughs>
Yani
Ama onun dışında
çok bokunu çıkarmadan yapabilirsiniz diyorum bence falan.
<laughs>
Yani güzel diyebilirsiniz mesela. Ben bile diyorum. Bakın bir şey demiyorlar.
hashtag beautiful girl. <laughs>
Taş gibi de diyebilirsiniz diyorum mesela. Sorun değil.
Teşekkür ederiz.
Tamam neyse susuyorum.
Sen biraz kaçak dövüşüyorsun sanki bu sahnede.
Ben mi?
<laughs>
Ben şu an kaçak mı dövüşüyorum?
Hani Bahar ne dedin sen falan diyecek diye mi korkuyorsun?
Korkuyorum. Korkarak ilerliyorum.
Ya tabii ki hani hepimiz hani Türkiye sevdalısıyız yani. Ben de mesela öyle. Senin gibiyim. Ya Türkiye vatandaşıyım. Seviyorum yani.
Hayır, biz Avrupa Magazinini takip ediyoruz diye bazen ya.
Ya siktir et, sikerim Avrupa magazinini ya.
<laughs> Ama sen küfür ediyorsun.
Ya.
Küfür mü ettim? Ne yaptım ben? Ben küfür mü ettim? Ya özür dilerim. Vallahi ben öyle düşünmedim. Vallahi özür dilerim ya.
O nasıl bir ağlama Bahar? <laughs>
Ablacığım ya.
Peki hiç küfür etmedin mi hayatında sen?
Tabii ki de etmedi.
Hiç mi etmedi?
Evet etmedi. Onun anneannesi Fatma Duru Bahar. <laughs> Böyle bir fırsatı olmadı.
Etmek ister misin?
Hayır Bahar, ne yapıyorsun?
Ya niye ya? Et. Bir şey olmaz.
İstiyorum, edeceğim.
Korkma, merak etme.
Gaza gelme.
Tamam.
Çok güçlü gösterir seni. Küfür etmelisin bence.
<laughs> Bahar İvedik.
Kesin küfür etmelisin. Çünkü küfür ruhun gıdasıdır.
Monaco prensesleri küfür etmez.
Daha güçlü görünecek miyim?
Hem de nasıl, böyle bir şey yok.
Çok mu güçlü?
Hulk bok yemiş yanında.
Bok yedi. Peki biliyor musun küfür?
Nereden bilecek çocuk?
Yani mesela neye küfür etmek istersin?
<laughs>
Mesela ne olabilir? Bana mesela küfür etmek istesen ne derdin?
Biraz düşünmeye ihtiyacım var.
Salak falan diyeceksin değil mi?
Salak değil, küfür edeceksin.
<laughs> O da bir küfür.
Küfür.
Küfür. <laughs> Ediyorum. Bir, bir.
Ne oldu?
Bipler miyiz?
Tamam, bip sesini de ben çıkarmak istiyorum.
Tamam.
Bip.
Sizi bu kadar geliştiren şey, bence sizin de arkanızda bir
Bip. Bizi bu kadar geliştiren şey bir şey değil.
sizin steroid falan diye öyle.
Bizi bu kadar geliştiren şey kolej, kolej, kolej.
Peki şu an
Kolej değil, okul, okul, okul.
Okul, okul, okul.
ben devlet okulunda okudum.
Hep kolejde okumadık bu arada. Lisede devlet fen lisesi mezunuyum.
Devlet fen lisesinde okudum.
Buradan İngilizce öğretmenim
Ve okula servisle gittim.
Murat'a diyorum ki
Hatta serviste geçirdiğim yıllar hayatımın en güzel yıllarıydı.
ne servisi, biz üç saat yürüyorduk. Biz üç saat yürüyorduk. Bizim bir tane Birol Hoca vardı, tarih hocası. Anlamıyorum diye kafama ansiklopediyle vuruyordu. Geçer belki diye. Böyle bir...
Servisteki en yakışıklı çocuk Görkem'le ablamdan hoşlanıyordu.
Asla.
Görkem mi? Ablandan mı hoşlanıyor? Ve sen de ondan o. Görkem düşmanımsın artık falan.
Çünkü benim <laughs> gözlüklerim vardı ve gözlüklerim sürekli burnum küçük ve kalkık olduğu için düşüyordu. O yüzden serviste komik görünüyordum.
Hanimiş buyun falan. <laughs>
Bence hiç komik görünmüyorsunuz. Ya benim aslında var ya en merak ettiğim şey ne biliyor musun? Yıllardır böyle içime yiyip kemiriyor. Böyle.
Neden bu kadar güzel oldu?
Hayır o değil.
<laughs>
Onu onun cevabını görebiliyorum orada şey olarak. Yani
Ben.
Şimdi en çok şeyi merak ediyorum ben.
Benim suyumu mu istiyorsun?
Senin suyun muydu o?
<laughs>
Benim mi?
Bu benim ekmekli olan.
Benimkinin içerisine şey düşürmüşsün.
Onu da içerim. Sorun değil.
Kim yaptı be?
Hepsini içerim.
Ama onu içemezsin, o zaman teknik olarak öpüşmüş sayılırız.
Ben bu tekniği çok sevdim. <laughs> Yıllardır içimi kemiren bir soru var. Kendi kendimi yiyorum. Bazen geceleri düşünmeden edemiyorum. Hani nasıl söyleyeyim?
İyi de bizi iki buçuk yıldır tanıyorsun ya.
<laughs>
Beş yıldır aslında. Olay sizin de dışınızda ama sizin de içinde bulunduğunuz bir konumda gerçekleşiyor.
Ne?
Çok merak ettim.
Önemli bir konu benim için ve bunu cevaplarsanız çok mutlu olurum.
Tamam, şimdi söyle artık.
Şey, sen Survivor'a gitmiştin ya.
Evet.
Orada nereye sıçıyordunuz?
Aa! <laughs>
Cidden bunu çok merak ediyorum.
Yani sıçmıyorduk çünkü bir şey yemiyorduk.
Güzel bir cevaptı bence. Ben bu sorunun cevabını almam bile yetti. Tamam, programı kesiyorum.
Yemezsen sindirim olmazsa boşaltım olmaz.
Bu şey gibi mi? Ne ekersen onu biçersin.
Evet Bahar'cığım, senin zihninde öyle kalsın.
Evet, kalsın.
<laughs>
YouTuber'lara ezik demiştin sanırım. Öyle bir şey var mı? Öyle bir şey dedin mi gerçekten?
Ee, YouTuber'lara ezik e, demişim ama isteyerek söylemedim. Beni manipüle ettiler. Birisinin ezik demem için manipülasyon edildim.
Kim yaptı sana bunu?
<laughs>
Kim peki? En sevdiğin YouTuber kim peki?
Evet. Enes Batur.
Biz Enes Batur mu?
O kim ya? Ben tanımıyorum. <laughs> Ben çok fazla YouTube ıı,
Onu herkes tanırlar.
Peki başka sevdiğin biri yok mu?
takip etmiyorum.
Sen?
Enes Batur mu ben mi?
Enes Batur.
Allah belasını versin ya. Ya o çocuk sadece challenge çekiyor.
Ama ismi güzel. Enes, sen dondurmayı say.
Şiir, ben şu an ama bizim playback ekibimiz yok. Burası Beyaz Show değil, bizde şey de yok.
Hmm.
Orkestra. Bir tane arkadaşım vardı, bağlama çalıyordu.
O zaman bizi neden çağırıyorsun? <laughs> İlk kız biz miyiz gerçekten?
Ya hep erkek alıyorduk. Evet ve şu an çıldırıyoruz.
O yüzden mi böyle hepiniz gözlerinde kalpli emoji?
Nirvana'da bırakmak istedik çünkü beş haftada erkek var.
<laughs>
Kaç yaşındasınız?
Ben yirmi yaşıma girdim.
Maşallah. Siz?
Ben de Haziran'da yirmi iki olacağım.
Allah maşallah.
<laughs>
Ben de yirmi beş yaşındayım. Çok korkuyorum evde kalmaktan.
Gerçekten mi? otuz olduğunu söylememiş miydi?
Hayır otuz demedim. otuza geldiğimde evlenememekten korkuyorum demiştim. Neyse ben sana söylemedim.
<laughs>
Peki neden güzellik merkezi?
Çünkü onu istedik.
Şöyle, güzellik merkezi açma benim fikrimdi. Survivor'da çok fazla bakımsızdım. Hani çok dikkat çekici bir çirkinliğim vardı. O yüzden dedim ki bu dikkat çeken çirkinliğimi nasıl olumlu çevirebilirim, pozitif. Afiyet olsun.
Instagram adı neden elitizm?
Bu benim tercih ettiğim bir şey olmadı. Instagram bana o ismi verdi yani. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu.
Boştu diyorsun, aldım.
Yani ben değiştirmek istedim ama değiştiremiyorum. Instagram'ım o şekilde.
Allah Instagram.
Instagram bunu uygun görmüş yani. Ben yazdım, ismimi yazdım. Sonra dedi elitizm bir.
Ne kadar havalı ya. Direkt ona uygun görüyor. <laughs> Bana da şey çıktı, çomar.
Faraşizm bir falan. <laughs>
Sana muz canavarı falan çıkar bence.
Ya ben açım ya bayağı.
<laughs>
Yani bir şey yemedim.
Bizi de aç bıraktınız yani.
Melemen var, yiyebilirsiniz bu arada.
O zaman
Çekinmeyin ya, bak peynir var mis gibi. Kilosu ne kadar biliyor musun?
Nereden aldınız?
Carrefour'dan falan. <laughs>
bu biraz erimiş.
Evet, buz, buzdolabında. Böyle. Instagram'ında mavi tık var, var yani nasıl aldın onu? Ben uğraşıyorum uğraşıyorum alamıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
dört bin T L.
Paris Hilton ablamı takip ediyor.
Ciddi misin?
Evet.
Ama Paris Hilton o kadar güzel değil ya.
Önemli olan güzellik değil, elitlik.
Yani bilmiyorum, benim için falan diye.
<laughs>
<laughs> Yani bu kadar kolay mı Instagram'da mavi tık almak?
E, şöyle ki ben aldığımda bu kadar kimse de yoktu. Herkese vermiyorlardı. dört bin T L ödemiştim. Şimdi bakıyorum herkese veriyorlar. Sanırım dokuz yüz T L'ye veren siteler falan çıkmış.
Evet, şey birkaç tane arkadaşım dolandırıldı.
<laughs>
O yüzden <laughs> falan. Öyle şeyler yapmayın arkadaşlar.
Evet, kesin olmadan yapmayın.
Arkadaşlar yapmayın. Evet.
<laughs> Bademciklerini görmek istememiştim.
<laughs> Ben de YouTube kanalında siber suçları konuşmak.
Oyuncakları beğendiniz mi bu arada?
Evet, çok güzel.
Tatlı. Keşke buna bütçe ayırmasaydınız.
Ya çok bir şey değil zaten, etiketlerini falan şey yaptık hani çekimden sonra iade edelim diye.
Çok şeker.
Çünkü daha yeni aldım ben bu sabah dokuzda.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olamaz. on iki T L <laughs> diye yazıyor. Bu arada aldığım en tatlı hediye olabilir.
Instagram bir şey. Yani güzel.
Ama bana vereceksen.
E, tabii canım, al köpeğin olsun, kameraları falan alın gidin. Alın yani telefonları, telefonları, buzdolabını alın gidin. Hiç sorun değil.
O zaman siz ne yapacaksınız?
Sol böbreğim sizin olsun falan. <laughs> Yeter ki isteyin yani.
<laughs>
Peki kariyer olarak bu yolda mı devam etmek istiyorsunuz yoksa yani emekli olup emekli maaşımı yemek istiyorsunuz?
E,
Ben
<laughs>
bitirmemiz gereken bir okulumuz var
avukat olacağım.
Evet.
zaten. Ee, onun dışında ben güzellik merkezi ve zayıflama merkezi işinde
Ablam zaten C E O şu anda.
benim sözümü bir kez daha e, kesersen kavga çıkacak.
Ben avukat olacağım.
Gelin, gelin, gelin
<laughs>
Peki senin avukat olduğunu düşünüyorum da efsane olur ya.
Ben de düşünüyorum.
Şey, mahkeme, bir mahkeme ilk defa beş yıl sonrasına erteleniyor falan. <laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Hakimin beyni yanmış falan.
Şey, peynir alabilir miyim ya? Siz, yem siz yemiyorsunuz ben...
Ya! Beni sinirlendirdin.
Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Özür dile.
Özür dilerim. Ver elinizi öpeyim. Özür için yanlış anlaşılma olmasın, öyle bakmayın.
Ay menemen yedi lütfen Bahar'cığım.
Ben tutayım bari.
Aa, en sevdiğim menemen yedikten sonra hemen elimi öp.
Bari tutayım. Tamam.
<laughs>
Beyler şu an Nirvana'dayım. Hayatımda ulaşabileceğim en önemli noktadayım.
Sen yine de çok şey yapma.
Ne anlaşması? He doğru, tamam.
Ne anlaşması?
Biz efendi duracaktık. Kendimizi rezil etmeyeceğiz diye anlamıştık, anlaşmıştık da ekiple. Yani ekipte çünkü çok kötü şeyler oldu.
Ne gibi?
Yani birbirimize girdik.
Ateşkes imzalandı mı?
Yaptık, evet. Bağladık.
Sen yedikçe ben kaşınıyorum, alerji oldum yani.
Arkadaşlık çok önemli. Bakma sen, biz geliriz, konuk oluruz, güleriz. Eğlenceli olur. Eğlence biter, gideriz. Ama arkadaşların, senin hep arkadaşların. Bizim için, benim için dahi olsa arkadaşlarınla arana soğukluk girmesine izin verme.
Gözyaşları sel oldu.
Ya siklet arkadaşlar.
<laughs> Stüdyoda gerçek.
<laughs> Peki e, arkanızda bir ekip var mı sizinle beraber çalışan?
Güzellik merkezi.
Nerede?
Yok mesela sizi aslında taşıyan, ne bileyim sizi yönlendiren.
Benim asistanım var.
Benim babam var.
Bizi yönlendiren bir babamız, annemiz, anneannemiz, aile büyüklerimiz var.
Ne güzel bakıyor ya vallahi <laughs> programın formatını değiştireceğim. Bütün makarayı, tamam goy goyu falan hepsini bir kenara bıraktım. Zaten programın da sonuna geldik. Birazdan size veda edeceğiz. Ee, sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Açık konuşayım mı? Dedim ki yani Bahar, Bahar'ı nasıl konuşturabilirim? Dedim ve şimdi nasıl susturabilirim? <laughs> Bir şaka yapıyorum.
<laughs>
Dedim ki acaba alınır mı bir şey söylesem hani ve yemin ediyorum ben daha alınganmışım, onu anladım.
<laughs> Yok, hiç alınmam.
Yani tipim değilsin dedi, yıkıldım bildiğin yani. Üzüldüm, yerin dibine girdim ve cidden beni kırmadınız, geldiniz. Şey, neyse bu eli ben bırakayım da.
Yok canım. Ablam da şaka yaptı. Aslan gibi adamsın.
Vallahi mı? Abi işte bunu dersen ben nasıl bitireceğim programı? Bitiremem ki. Buradan on tane malzeme çıkar. Dizim acıdı bu arada. Ee, yani gerçekten çok mutlu oldum. Keşke daha büyük bir stüdyomuz olsaydı da sizi oradan ağırlayabilseydik. Keşke melemen yerine size en gözde yemekler ne lan bize tavuk. Ha? Kebap yedir.
Yok.
Fettuccine Alfredo, carpaccio.
Sushi. On, onlar yemek miydi? Ben onları giyim markası falan sanıyordum biliyor musun? <laughs> Adam mı lan onlar falan? Ben bayağı sövüyordum ha. Ne biçim marka lan bu falan.
Böyle şey var bak, sana çok benzeyen bir yemek.
Ne?
Böyle dana yana.
Vallahi ondan da yemedim.
<laughs>
Yani abi dövse bile umurumda.
Seni dövüyor mu, seviyor mu? Ben orayı...
O kadar güzel bir laf sokuyor ki ağlamak istiyorum şu an. Evet arkadaşlar, programımızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an nasıl mutlu olduğumu anlamak bile istemezsiniz. Nereye bakacağımı, kameralar birbirine girdi. Genişten devam edeyim.
Ya.
Ben bunu demek istemiyorum. beş altı milyonluk kanallar dediği için diyorum. Demek ki var ki bir şey adam diyor. Artık mesela iki milyonluk kanal bile diyor. Sen iki milyonsun ya pezevenk. <laughs> Yani yüzsüz ibne yani, çok affedersiniz, buraya sansür koyacağım. Şey, kendimi kaybettim bir an. Özür dilerim.
Yok, hiç problem değil. Sen zaten böyle bir insansın.
Tamam. Rahat mı? Demek ki bir şey var ki bunda. Ben de o yüzden bunu demek zorundayım. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ama izlemeden beğenmeyin. İzleyin, beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de dislike atın. Ama yorum mutlaka atın.
O kadar çok konuştun ki hiçbir şey anlaşılmadı zaten.
İşte sen bir de onları düşün. Hem başında hem sonunda söyleyeyim neler.
<laughs>
YouTube'da Para Var Show'un bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Siz tabii bunların az önce konuştuklarımızın çoğunu izlemeyeceksiniz. Çünkü YouTube'da cam kat diye bir şey var. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abi harikaydı program ya. Yemin ediyorum harikaydı. Ama öncesinde kapanışı Bahar Candan'ın yaz meyvesi tadında şiiriyle.
Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin. Birazcık yesem çok çabuk erir misin? İki tane almayalım. Paylaşmak güzeldir. Dudaklar buluşsun, dur demeyin.
Seninle gurur duyuyorum.
Ben de.
Ama şu da var.
Tamam.
Seviyorsanız Allah'ına kadar. Seviliyorsanız <laughs> Allah'ına kadar. Sevip nankörlük görüyorsanız boş verin gitsin.
Orada ya eşime ya bu kadar. Ya harbiden iyi mi? Bayağı nereden biliyorsun bunları?
Biliyorum biliyorum.
Şeyi söylesene. Seversen ek- ekinler ne şey neyse tamam. Tamam bence kapatalım.
Sevi...
Seversen şey.
O iyi birisi değil, seni hep kötü yönlendiriyor. <laughs>
Evet.
Ben kötü biri olduğum için özür dilerim.
Tamam, gerçekten kesinlikle.